Gönülden İşlere hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız küçük beden bir bluzu ya da gömleği tekrar giyilebilir hale getirmek. Sizin de dolabınızda böyle küçülmüş uzun kollu giysileriniz ya da kızınızın mesela giymediği çok beğendiğiniz bir bluzunuz ya da gömleğiniz varsa kendinize uyarlayıp kullanabilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Bluzumuzu güzelce serdim, düzelttim. Kolu ve bedeni şu görmüş olduğunuz dikişten ayırıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, ikisini bir kesmeyin. Yani alt ve üst bedeni birlikte kesmeyin. Önce şöyle ön kolu ayıralım. Daha sonra arka bedeni, arka dikişi ayıralım. Ki çünkü ön kol biraz daha oyuktur. Eğer ikisini bir keserseniz arkayı da yanlışlıkla oyabiliriz. O yüzden şöyle kesiyorum. Bu kolu da çıkartıyorum buradan. Diğer kolu da aynı şekilde bedenden ayırıyorum. Şimdi yan dikişleri açıyorum. Şöyle açtım. Dikkatlice açıyorum. Her iki tarafı da açacağım bu şekilde. Overlocklarını da temizliyorum. Evet, diğer tarafı da açacağım. Ve her iki tarafı da bu şekilde açtım. Temizliyorum. Çıkarttığım kolların her ikisinde kol yırtmacının hemen üstünden kesiyorum. Şuradan kol yırtmacımın bitiminden kesiyorum.
Kolları kestim yırtmaçın üstünden. Şimdi bakın burası kolun alt dikişi. Buraya dokunmuyoruz. Burası yan dikişe gelecek çünkü. Kolun üst kısmını, dikişsiz olan kısmı açıyorum. Burayı kesmeyebilirsiniz de aslında. Hani zaten kesilecek. Ama belki hani çok genişletmeniz gerekir diye ben açarak göstermek istedim. Şimdi hazırladığım kolları yan dikişe getiriyorum. Bakın kolun dikişli kısmı dışa doğru bakacak. Kesik kısımlar yan yana gelecek. Şu şekilde ayarlıyorum. Bedeni üst kısma koyarak ayarlama yapıyorum. Kol evinden 2 santim yukarıya çıkartıyorum. Etek ucunu da denk getireceğim şekilde. Siz kesmeden önce bir ölçü kontrolü yapın. Göğüs ölçünüze göre ayarlayın aslında. Parçaları ikisini de yan yana koyduğunuzda göğüs ölçünüzün yarısından biraz fazlaya denk getirmeniz gerekiyor. Hani bolluk payını da vereceğiniz için. Şu şekilde kol evinde ayarlayacağım. Bakın böyle 2 santim yukarı gelecek. Çizebileyim kol evinde. Ve çizdiğim yerden kesiyorum. Biraz hatta genişçe kestim. Kestiğim parça birazcık geniş olmuş. Şöyle 2 santim kadar yine daraltıyorum. Keserek çıkartıyorum. Siz bunu dediğim gibi kendi ölçünüze göre ayarlayın. Ve şimdi bu parçaları ana bedene iğneleyeceğim. Şu şekilde. Dar kısımlar üste bakacak. Yan yana getiriyorum bakın böyle. Da üst bedene göre iğneliyorum. Birkaç yerinden iğneleyeceğim. Şimdi şöyle alt parçayı da yine arka bedene birleştiriyorum.
Birleştirdim. Şimdi bakalım. Bakın. Şimdi böyle yandan kuplu bir bluzumuz oldu. Diğer parçayı da yan tarafa aynı şekilde takıyorum. Her iki parçayı da iğneledim. Şimdi ben bunu bir provaya giyip bakacağım. Sizin bu iki kolun altı sizin beden ölçünüzün yarısından birazcık fazla olmalı arkadaşlar. Provaya giydim. Baktım gayet iyi. Kulplu bir bluz oldu. Bakın yanlar falan gayet güzel. Tamam, ölçüsü iyi. Bluzumu ters çevirdim. Eğer provada bluzunuz biraz geniş geldiyse daraltmak isterseniz kesinlikle mesela bu yan dikişten daraltmıyoruz arkadaşlar. Şu iç taraftaki parçadan, şu parçanın iç kısmından daraltıyoruz. Ana bedene, yani bu öndeki parçaya ve yan dikişe dokunmuyoruz. Daraltmayı iç parçadan yapıyoruz. Omuzun üstünden de böyle bir bu sivriliği alacağım ben. 1,5 santim kadar omuzu aşağı düşüreceğim ve dikeceğim orayı. Şöyle çizeceğim. 1,5 santim kadar çizip omuza sıfırlıyorum. Her iki omuzda bu şekilde uç sivriliğini alacağız. Şimdi makineye çekiyorum tümünü. Dikişlerimi kapattım. Şimdi etek ucumu düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi şuradan 2 santim aşağıdan işaretliyorum arkadaşlar. Ve bitiş noktasıyla şöyle hafif ovallik vererek çiziyorum. Kesiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Kıvırdığımızda şöyle bir görüntü olacak. Diğer tarafı da aynı şekilde düzeltiyorum. Dikiş paylarımı da düzeltip zikzak ya da overlockla temizliyorum.
Düzelttiğim etek uçlarını içe doğru katlıyorum. İkiye kıvırıp iğneliyorum. Ortadan başladım ben bu tarafa doğru. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız. Katlayıp iğneliyorum. Ve makineye çekeceğiz. Payları da içe doğru katlıyorum arkadaşlar. Dikiş payları yan dikişe bakacak şekilde. Kol evinde yine aynı şekilde içe doğru kıvırıyorum. Bir, şöyle ikiye katlayıp iğneleyip makineye çekeceğim. En basit şekilde. Yine dikişler iç dikişe doğru bakacak, yan dikiş payları. Şu şekilde komple iğneledim kol evini. Bir makineye çekeceğim. Gerdirerek dikiyorum. Biraz gergin olsun. Bluzumuz tamamlandı. Şimdi güzelce ütüleyip giyelim bakalım nasıl olmuş. Ve son hali. Ay ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Severek kullanacağım yani. Siz de mutlaka deneyin arkadaşlar. Başka bir projede görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Takipte kalın.